Hashtag hazır mı? D D D D J D J Keçi Keçi.
Sen, sen nasıl kısacaksın o zaman?
What's up dude? What's up ya? Ne yapıyorsun bugün? Genel olarak ya. Şu an nereye doğru bakıyorum mesela?
Şu an tam kameranın oraya bakıyorsun.
Okay dude. What's am uh, what am I doing now?
Yo man, what up man? Ne yapıyorsun lan?
Ananı s**erim ha. Come here, come here, come here, come here. What's your name?
Your, your mama.
Annen diyor ya. Neredesin lan?
Bardak falan.
Jirox mafya vurma ha.
Nerede? Dur! Gelme!
Amına koydum bunu. Ne yapıyorsun?
Aaaa! Mafya elimi vurdum ya!
Geri zekalı.
Aaa! Ananı s**eyim!
Yavaş yavaş yavaş.
Ne amına koyayım, üç tane boss keseceksin ya. Zaten dün anlaşmayı yaptık. üç tane boss kesildiği andan itibaren o sesim detone oldu. Ya bir siktir git. Amına koyayım, böyle bir geliş var ya ya. Allah Allah. Bir yere vur ya. Bir yok mu yukka mukka bir şey ya. Aha gördüm.
Merhabalar.
Aa! Şerefsiz. Zıpla lan bana. Zıpla. Götünü yiyor mu? Götünü yiyor mu? Amına kodum çocuğu. Böyle bir zıplama yok amına koyayım. Pezevenk slow motion'la geldi göt veren.
Şimdi ben tekrar bunu soracağım her defasında. Online'dan mı giriyorduk, normalden mi giriyorduk?
E, normalden Online'a Cu'dan.
Cu'dan giriyorduk. Yok yok, Cu'dan giriyorduk.
Hangi Cu'dan ya? Ananın amcı. Ne koyacağım?
Oğlum ananızı s**eyim sizin ya. Nasıl çocuğun sahibi? Çocuğun sahibi.
Hey hey hey.
Allah Allah ya. Bir rahat dur ya.
Kanka adam sinir etmeyin bak daha.
Bak buradan koşacağım oraya tam amına koyayım ya.
Ferit nerede, gidip alalım.
Geldim geldim. Merdivendeyim.
Yok sağında var bir tane kanka. Allah.
Lan bu oyunda da bu makara var ya, fena sarıyor ama değil mi Ferit?
Ya online olmadan nasıl online oldu bilmiyorum.
Tamam.
Ferit abilere geçtim.
Ben de Ferit abilere geçtim.
Ferit
Ben de Ferit abilere geçtim.
Ferit abilere geçtim.
Son kez deneyeceğim olmaz.
Ferit arkana bakma ya.
Sizin abi, ben amınıza koyayım ya. Aldım yürüyemedim daha oyunda ya.
Sen niye gittin Enes buradan?
Ya Bilal'in...
Bana bir şey oluyor. Bana bir şey oluyor.
Böyle götün, götün ağzıma değiyor.
Noel dayı geldi.
Mehmet'imin dalgalanma.
Yani mıknatısı oraya o saatte ne işi vardı o mıknatısın orada?
Baba hoş geldin ya.
Ne yaparsınız?
Kahvaltı yayını.
Yine mi Twitch amına?
Bizim çocuklar ya, hatırlamadın mı?
Herkese selamlarımı sunuyorum.
Kanka babam geldi sandım.
Zaten öyle.
Bakayım değil.
Açım ya. Anne ne zaman hazır? Ben doğrayayım mı? Ağlamaya alışığım zaten.
Bu, bu oyun ex coach. Bu oyunun amacı ne? Söyleyeyim
Kanka oyunun amacı kanka ne biliyor musun?
Overpick atmama.
Yardım ve dayanışma.
Ben deyim şimdi. İnşallah ölmem.
Ben çıkıyorum kanka. Ben çıkıyorum.
Yeşil sade yeşil içsin.
Eh.
Tamam dur. Dur.
Tam beyaz. Ya.
Aslan çık aslan.
Aslan.
Biri basarsa var ya o odaya girip döverim onu direkt.
Oh. Çok korkuyorum.
Allah senin belanı versin. O parmakların kırılsın.
Kim bu? Bu kim? Bu kim? Kim bu? Bilerek yaptı ya.
Vent. Vent.
Ananı. Onu vurmadı.
Benim benim götümü başımı sik burada.
Dilara yüz bit göndermiş. Ben sünnet düğünü için elbisemi aldım çağrı. Gün ve saat bekliyorum. Dilara sen sünnetsiz miydin ki? Oy, oy.
Ya.
Sünnet elbisesi anladım ya.
Aa geldi sünnet çocuğu.
Onun pipisi büyüyor oğlum. Büyü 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 büyü. Ye onları ye ye ye. Al içine Neco.
Aldım içine.
Zeo'nun pipisi yapma. Yapma bozuşuruz.
O seni yok edecek bu arada.
Zeo'nun pipisi yok etsin beni. A yedisi değil. Zeo'nun pipisi yok etsin beni. İşte böyle oğlum. Evet. Bu kadar.
Kocaman.
Kocaman.
Kocaman oğlum. Kocaman ya.
Ben niye gülmemeye çalışıyorum peki?
Anne anne izle gel anne. Gel izle anne. Anne izle.
Ne oluyor lan?
Onurcan.
Kafayı yiyeceğim. Of.
Abi o burnundaki ne? At yarra.
Ulan burada beni yakalayıp sikmesinler. Abi yarrağınızı yiyeyim abi.
Abi s**kinin kemiğini emeyim lütfen.
Dur. Işığı yok yani hani. Hani benim eski bilirsiniz bunu ya.
Geliyor. Buradan hype Çağrı'ya sesleniyorum. Senin ta a**ına koyayım Çağrı. Abicim telefonu aldım elime. Twitter'a bakıyorum ya. Çok normal bir şey değil mi? Bir insanın Twitter'a bakması kadar normal bir şey yok. Ya Çağrı sen ünlüsün artık. Ya niye Twitter'da send me nudes falan sayfalarını beğeniyorsun da benim karşıma göt çıkıyor? Senin yüzünden Twitter açamıyorum yayında Çağrı ya.
Arkadaşlar bakın, tarafsız gayet bir samimi bir şey paylaşacağım. Ben İrem'e her türlü sevgi sözcüğünü söylüyorum. Aşkım, bebeğim, bir tanem, yavrum, hayatımın anlamı, peşinde böyle köle divane geziyorum. İrem zerre söylemiyor çünkü çekiniyor.
Utanıyorum.
Utanıyor olabilir, tamam. Ama sonra ben abi öküz oluyorum. Nasıl olabiliyorum ki öküz?
Çünkü sen sadece söylüyorsun.
Hayatımın anlamı, hayatımın yıldızı. Hakikaten hisset lan.
Hissetmiyor muyum?
Hissetmiyorsun.
Beni neyle suçluyorsun piç?
Küfür yok.
Forlevuk ekmeği ette, seni gurbette, gülü dikeniyle, seni bikiniyle, sütü ocakta, seni yatakta, kahveyi sütsüz, seni üstsüz abi.
I can go for you.
Oğlum ben kadınlardan hoşlanıyorum lan.
But you pushing.
Bro, I'm pushing and I got two entry. Shut the fuck up, okay?
Yeah, yeah, yeah. Yeah, but we anyway.
Do something.
but Look, we anyway lose.
Why you waiting on them?
We, anyway lose, bro.
Why you? Because you are waiting on them for nothing.
Because
Orospu çocuğu, listen to me. Allah Allah ya.
My tears gone cold, I'm wondering why I got out of bed at all. The morning rain clouds up my window that I can't see at all. Even if I could, it'd all be great. Put your picture on my wall. It reminds me that it's not so bad, it's not so bad, yeah. Been spending most our lives living in the gangsta's paradise. Keep spending most our lives living in the gangsta's paradise.